Herkese merhaba arkadaşlar. Halka sorularına devam ediyoruz. Yeni bir özellik daha. AB büyük çemberin kirişi. İki tane çember var halkamızda. Büyük çemberin kirişi. Küçük çemberi teğetidir. Hem burada kiriş olacak. Bakın kiriş AB büyük çemberde. Küçük çembere de bir noktada değdiği için T. Bu durumda taralı halkanın alanı, şuradaki halkanın alanı AB kirişinin yarısının karesini çarpı pi oluyor. Tabii bunun nedenleri var. Soru üzerinde hem bu özellikle çözeceğim hem de bunu bilmeseydik nasıl çözerdik onu da göstereceğim. O noktası dairelerin merkezi. Her ikisi. İki tane dairemiz var. K noktası küçük dairenin teğet değme noktasıdır. AB uzunluğu 8 birim. Yukarıdaki verilenlere göre taralı alan kaç birim karedir? Şimdi bir önceki özelliği düşünerek bakın şunu kullanacağız. Nasıl çözülüyordu? Neydi bir daha hatırlayalım. Taralı halkanın alanı pi çarpı AB'nin yarısının karesi. Taralı alan eşittir pi çarpı AB uzunluğu 8 olarak verilmiş. 8 bölü 2'nin karesi. 8 bölü 2 4'tür. 4'ün sadeleştirirseniz 4. 4'ün karesi ise 16'dır. 16 pi sonucunu bulduk. Şimdi bütün formülleri ezberleme aklınızda kalmayabilir. Genel hatlarını bilip bu soruları çözebilmeniz gerekiyor. Peki tabii matematikte ezber değil aynı zamanda. Peki bunu, yani bu formülü ezberlemeden nasıl çözeriz kısmına bakarsak da şuradan ilk önce bir doğru alalım.
Yine şuradan alalım. Şurası küçük R'dir. Burası dik teğet noktasını çizdiğim için. Burası da büyük R. Yani büyük çemberin yarıçapı. Formülüm neydi? Yani formülsüz de düşünebilirsiniz. İlla formül gerekmiyor. Büyük çemberden küçük çemberin alanını çıkarmanız gerekiyor. Taralı alanı bulmak için. O da pi parantezini alırsanız pi çarpı r kare alan olduğu için pi r kare eksi r kare ile taralı alan. Şimdi burada bana verilen AB 8 ile ben merkezden, bu merkez her ikisinin merkezi TT, pardon, kirişe AB büyük çember için, büyük daire için T kiriş olduğundan dolayı merkezden indirdiğim zaman iki eşit parçaya ayırıyorum. Yani burası 4'tür. Burada Pisagor bağıntısını uygularsam R'nin karesi eşittir küçük R'nin karesi eksi 4'ün karesi. Buradan R'nin karesi eksi R'nin karesi yalnız başına bırakalım. 4'ün karesi de 16. Burada yerine yazarsam bakın aynı ifadeyi buldum. Pi çarpı 16. Yani 16 pi'yi elde etmiş olurum. Aynı sonucu elde ettik. Bakın burada da aynı şekilde 8'in yarısını alıp sonra karesini aldım ve yerine koymuş oldum. Yani formülle aynı şeyi yapmış oldum ama nedenini anlamış olduk. Yine aynı tip bir soru. Sadece uzatmamışlar doğruyu. Biz uzatalım. Ben merkezden teğetin değme noktasını çizersem 90 derece olacağını biliyorum. Burası 90. Ve aynı zamanda burası 4 ise burası 4'tür. Neden? Çünkü O merkezi yarım daireler diyor. Her ikisinin merkezi O'ymuş. Kısa formülden yaparsam pi çarpı AM'nin uzunluğu, şurası tabi AM burası verilmiş de AM demeyelim, C de verilmiş, E diyelim.
EM'nin uzunluğunun yarısının karesiydi. Yarısı zaten 4'tü. 4'ün karesinden buradan 16 pi olarak çıkar. Yani uzun uzun baktığımız zaman da şurası R ile, burası küçük R ile, alan da pi çarpı büyük R'nin karesi eksi küçük R'nin karesi ile. Burada Pisagor bağıntısı uygularsak, aynı tip soru olduğu için çok uzatmayacağım. R'nin karesi eşittir küçük R'nin karesi artı 4'tü. Buradan R'nin karesi eksi R kareyi çekerseniz 4'ün karesine eşit olur. Yani 4'ün karesine eşit olur. Pisagor bağıntısından dolayı. Buradan 4'ün karesi de 16 olduğu için 16 pi'yi bu şekilde de bulabilirsiniz. O merkezi çemberlerin ortak merkezi. Ne anlıyoruz? O merkezi her ikisinin merkeziymiş. Her iki çemberin de merkeziymiş. O zaman hemen şöyle şunları bir yerleştirelim. AB 4'tü. Burası 6 idi. Burası da 4. Niye 4 olur? Şundan dolayı 4 olur. Ben eğer şuradan bir doğru çizersem bu ne olacak? İki eşit parçaya bölüyorum. Kirişi. O merkezden geldiği için burası 3, 3 böler. Buranın toplamı 7 olduğu için buranın toplamı 7 olması lazım. Onun için burası 4 oldu. Şimdi bir de şu doğrudan çizelim. Şurası 4 gözüküyor herhalde. Burası gözüküyor. Şimdi şurası küçük r. Burası da büyük R. Yani küçük çemberin yarıçapı, büyük çemberin yarıçapı. Şimdi iki tane Pisagor bağıntısı uygulayacağız. Şuraya da x diyelim. Büyük için uyguluyorum. R kare eşittir Burası 3, 4 daha şuranın toplamı 7 olur. 7'nin karesi artı x kare. Küçük r'nin karesi şuradaki üçgen. Dik kenar 3'ün karesi artı x kare. Şunu eksiyle çarpalım. R kare 49 artı x kare. Küçük r'nin karesi eksiyle çarpmıştık. Eksi, eksi 9 eksi x kare. Bütün ifadeleri eksiyle çarptık. Sonradan toplayalım. R kare eksi R kare 49'dan 9 çıktı 40. X kareden x kare çıktı 0. Şimdi benim taralı alanı bulurken ne formülüm? Hatırlayalım. Alan eşittir pi çarpı r kare eksi r kare ile. R kare eksi r kareyi ne buldum ben? Büyük r kare eksi küçük r kare. 40 bulmuştum. Pi'yi çarptım. Cevabımı 40 pi bulmuş oldum. Arkadaşlar bugünkü dersimiz bu kadar. Çalışmalarınızı düzenli hale getirin ve videoları düzenli şekilde izleyin. Anlamadığınız yer varsa sorabilirsiniz. Evde kalın, sağlıklı kalın, iyi günler.